Peygamberlerin Allahü azîmüşşan'dan getirdiği şeyleri dil ile ikrar ve kalb ile tasdik etmeye iman denir. Muhammed aleyhisselâma iman etmeye ve bildirdikleriyle amel etmeye İslamiyet denir. Ve dahi din ve millet ikisi birdir. Peygamberlerin Allahü azîmüşşan'dan itikada yani inanmaya müteallik getirdiği şeylere din ve millet denir. Peygamberimizin sallallahu teala aleyhi ve sellem Hak Teâlâ'dan amele, işe müteallik getirdiği şeylere İslamiyet veya ahkâm-ı İslamiyye denir. Ve dahi imanı icmali yani kısaca inanmak kâfidir. Tafsil etmek, imanı uzun bilmek lazım değildir. Mukallidin anlamadan inananın imanı sahihtir ve bazı yerlerde tafsil dahi gereklidir.